5 dakika içinde bu mükemmel lezzeti hadi gelin hep beraber yapalım. BeşDakikadaBeşiktaş tariflerine hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler tarafından çok sevilen ve beğenerek izlenilen tariflerimizi 5 dakika içerisinde sizlere yeniden yapmaya çalışacağız. Böylelikle zamanı az olan kısıtlı sürede hemen bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlarımız bu tariflerden faydalanacaklar. Öncelikle sizin tarafınızdan 300.000 defa izlenen tavuk tantuni tarifini ele aldım. Hemen aşamalarına geçiyorum ve vakit kaybetmeden ilk aşamadan başlıyorum. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 2 tane şöyle güzel tavuk göğsü, hafif yağlı olabilir. Tuzumuz, kimyonumuz, karabiberimiz, birazcık şöyle kırmızı biberimiz, zeytinyağımız, sıvı yağ ve pamuk yağı karışımımız. Bir tane soğanımız, şöyle yarım demet kadar maydanoz ve bir tane domates yeterli olacaktır. İsterseniz malzemeyi biraz daha bol yapabilirsiniz. İlk aşamada tenceremizde haşlayarak başlayacağız ama etimizin birinci aşamada doğranmasını gösterelim. Birinci aşamada etlerimizi güzelce doğruyoruz. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyelim. Bu aşamada etleri çok fazla büyük değil, çok da küçük doğramayacağız. Ben hemen şöyle bir tanesini size göstereyim, alayım ve büyüklüğünü göstereyim. Sonra bu aşamayı tamamlayalım. Etleri komple doğruyorum. Haşlama aşamasına ikinci aşamada geçiyorum. Ben bunları hızlı bir şekilde doğrayayım. İkinci aşamada bu doğradığımız etlerimizi 2-3 dakika kızdırılmış olan tenceremizin içerisine çok az sıvı yağ koyarak birazcık haşlayacağız arkadaşlar. 10 dakika haşlama işlemimizi tamamlayacağız. Tencerenin her tarafına yağı böyle gezdiriyorum ve içine etlerimi atıyorum önce. Etleri bu tencerede hafif bir kavuruyorum. Üzerine çok az su koyarak haşlama aşamasına geçiyorum. Tencere aşamasında etler biraz şöyle beyazlaştıktan sonra üzerine şöyle ılık suyumu veya sıcak suyumu üzerini kapatacak kadar kapatıyorum ve hemen kapağını kapatarak haşlamaya 10 dakika bırakıyorum. Güzelce haşlanmasını bekliyorum. Tavuklarımız gördüğünüz gibi haşlandı. Böyle bir kaba aldım. İçindeki suyu iyice azaldı. Kabımı güzelce 3-4 dakika ısıtıyorum. İçerisine zeytinyağı, sıvı yağ ve pamuk yağı karışımımı döküyorum. Yağ şöyle bir çeviriyoruz. Bu aşamada püf nokta yağımızın olması. İçerisine kendi suyuyla birlikte tavuğumuzu atıyoruz. Üçüncü aşamada özellikle baharatlarımızı çok iyi ayarlamamız lazım. Şöyle bir yağın içerisinde sağ sol yapıyorum. Ve bunun içerisine baharatlarımı, kırmızı biber, karabiber ve diğer baharatlarımı, kimyonumu katıp bunlarla birlikte tantunimin içine güzelce kavuruyorum. Suyunu çektiği anda tabaktaki kendi suyuyla birlikte buraya boşaltıyorum.
Ve 2 dakika kadar o bütün lezzetlerin tantunimize geçmesini sağlıyoruz. Tavuklarımız 2 dakika kadar böyle kavrulduktan sonra hemen içerisine biraz şöyle ılık su atıyorum. Ve bütün o kokuların, tantuninin o bütün lezzetinin ve suyunun tabağın altına geçmesini sağlıyorum. Dördüncü aşamada ekmeğimi bu et sularına güzelce bandırıyorum. Ekmeğim bu lezzetleri aldıktan sonra şöyle bir kenara alıyorum arkadaşlar. Tantunimin altını kapatarak artık tantuni oldu. Önce etlerimi dolduruyorum. Şöyle güzelce bol bol yapalım. Ve son olarak da maydanozumu, soğanımı içerisine koyuyorum. Domateslerimi de koyuyorum. İsterseniz domatesleri daha küçük de doğrayabilirsiniz. İşte mükemmel tavuk tantunimiz hazır. Bir başka 5 dakikada Beşiktaş serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.